10 dakika sonra evli bir çift olacağız. İnanamıyorum. Rüya gibi. Ama ben zaten biliyordum, ilk görüşte doğru adamı seçeceğimi biliyordum.
Ya Mürüvvet. Yani aslında ben de doğru adam sayılmam. Aslında hiç değilim. Hani ticaretle uğraşıyorum demiştim ya mesela. Yalan. Doğru söylüyorlar, ben serseriyim. Bir ara mafyacılık işine girdik, onu da tutturamadık.
Sen kuyumcunun ortağı değil misin?
Ha, ortağıyım.
<laughs> Ya, vergi levhası olan serseri mi olur Selim? Sen de.
Ama bak benim içkim kumarım da var ha. Bir de ben çok kavga ederim.
Ben de çok güzel meze hazırlarım. Hem erkeklerin kumarı can sıkıntısından. Ya bak benim babam da daha önce kumar oynarmış ama sonra ben dünyaya gelmişim ve evine öyle bir bağlanmış ki. Bak bizim de çocuğumuz olduğu zaman sen de.
Güzel kızım. Bir şeye ihtiyacın var mı anne?
Ya ben bir dışarı bakıyorum. Gelen giden kim gelmiş bir bakayım.
Çok güzel oldun anne.
Derya böyle geçelim mi? Bak burası boş.
Ben çantamı unuttum arabada. Gideyim alayım, içinde kimliğim var. Nikah şahidiyim ya. Sorarlar falan. Bir şeye ihtiyacınız var mı yok mu diye bakayım dedim. Var mı? Yok mu? Selim. Evlenme ya. Evlenme işte.
Ya kız içeride gelinlikle. 3 dakika sonra nikah var.
Ben işlerin buraya kadar geleceğini bilmiyordum. Son ana kadar yapmazsın sandım. Zorla sevdirdin kendini. Ben de seni seviyormuşum. Yeni fark ettim. Seviyormuşum seni dedim. Sana diyorum. Duydun mu?
Ben sana ölüyorum lan. Ne yapacağız ya? Ben damat, sen nikah şahidi.
Nikah şahidi ata binmiş, ya nasip demiş. <laughs>
Sen mi beni kaçıracaksın, ben mi seni kaçırayım?
Tabii ki ben seni kaçıracağım. Koş.
Sen de gelin gibi olmuşsun.
Tabii oğlum.
Derya dur dur. Hemen yan salona girip yıldırım nikahı kıyalım lan. Hemen şimdi. <laughs> Kaçtık kızım.
Ben sana şaka yaptım salak. Biz Kübra ile iddiaya girdik. Düğünü durdurabilir misin, durduramaz mısın diye. Durdurdum işte. Oh.
Sen ciddi misin?
Evet.
Nasıl bu kadar acımasız olabilirsin ya?
Koş. Koş koş mürvetine koş. Koş diğer nikaha yetişirsin. Hadi koş.
Demek iddiaya girdiniz ha. Vay be. Vay anasını satayım.
Niye buna bu kadar şaşırıyorsun? Senin bana kızmaya hakkın mı var? Ha? Elinle davetiyeyi getirdin be bana. Nikah şahidin yaptın beni. Pastanı ben yaptım lan. Utanmadın, gerdeğe gireceğin kıza dantelli gecelikler baktırttın bana.
Derya, ben sana en başında sordum.
Ha.
Bana he de bu kızla evlenmeyeyim dedim ama sen beni reddettin. Sen beni defalarca reddettin.
Derya olmazsa sıradaki gelsin diyecek adama ihtiyacım yok benim. Derya yoksa hiç kimseyi istemiyorum diyecek yürekli adama ihtiyacım var.
Ne sırası lan? Ne sırası? Ben çocukluğumdan beri bekliyorum senin beni görmeni. Ne sırasından bahsediyorsun?
Gördük işte göreceğimizi. İşleri ne hale getirdin, şu halimize bak. İnsan son ana kadar bekler mi?
Derya yeter artık. Bana bir şey söyle. Hadi bana bir şey söyle ya. Konuşsana Derya. Konuş kızım, konuş.
Elini indirme. Git sen içeridekilerine konuş. Git kızın annesine babasına konuş.
Vay be. Vay be. Ben de seni birazcık akıllı sanırdım ha. Sen de var ya şu kadar akıl yokmuş. Ben evlenir miyim lan o kızla? Sıkıntıdan patlıyordum içeride. Sen gelmeseydin de kaçacaktım zaten.
Ha hayt! Sen onu benim küllahıma anlat, küllahıma. Bende o göz var mı? Sıkıntıdan patlıyormuş. Niye kaçmadın o zaman?
Ya bir umut bekledim belki seni unuturum diye. Şu akılsız başım yerine gelir diye bekledim. Ulan her şeyi daha beter ettim ya. Kızın suratına bakıyorum, gelinliğin içinde seni görüyorum lan. Deli ettin beni Derya. Mutlu musun şimdi?
Ağzımdan kaçtı. Derya.
Selim.
Kaçın kaçın. Mürüvvet ortalığı yıkmaya başladı. Hadi.
Abi, koş koş hadi kaçın.
Ay, koş.
Ben hallederim şimdi. Koş.
Kübra.
Emir.
Geç kalmadım değil mi? Yok abi yok. Daha düğün yeni başladı.
Mürüvvet bizi parçalayacak. Kaç kaç kaç.
Hadi içeriği halledelim ya.
Kaç.
İçeriği halledeceğiz ya. Bir dakika, ben hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.